Ferahlık.
Sefa Merve'de bayrama özel binlerce üründe yüzde elli indirim. Sepette yarısı fırsatını kaçırmayın.
Makarna mı yiyorsun oğlum?
Üstelik kargo bedava.
Fatih.
Sefa Merve, yaşam tarzınız.
Makarna mı yiyorsun oğlum?
Efecan güne Nugger'la başladı. Hadi Efecan. E program yoğun. Oradan oraya koşup hiçbir şeyden geri kalmamalı.
Oğlum çekirdek mi lan o makarna makarna?
Cool çocuk. Sevgilisini de unutmadı. Nugger Oreo'yla her şeye yetiş, hiçbir şeyi kaçırma.
Oğlum bir tabağı bitirdin.
İkisinin arasında durma. Nugger'la.
Palette Deluxe, Türkiye'nin bir numarasından.
Ey maşallah.
İçeriğindeki mikro yağlarla derinlemesine bakım altı haftaya kadar kalıcı parlaklık.
Annem göbeğin kocaman oldu.
İstediğin renk, istediğin sen.
Yetmez mi bu kadar?
Palette Deluxe. Şimdi yirmi sekiz renk seçeneğiyle. Schwarzkopf.
Göz televizyonda.
Profesyonel saç bakımı.
Sizin için.
Evler, el öpenler, nesiller değişti her sene.
Vallahi çekirdek gibi yiyor.
Değişmeyen bir kent var, bir de şu gülümseme.
Bakmıyor bile, bakmıyor bile.
Buyurmaz mısınız? Kent, her bayramın şekeri.
Oğlum ne kadar acıktın sen ya.
Türkiye bölgesinin yıldızı olacak. İlk önce devlet kadrolarına uzman insanlar alınacak. Denetleyen kurumlar bağımsız olacak.
Oğlum Yeşim yeter bence.
Yatırımlar sektör ihtiyacına göre değil, ülke ihtiyacına göre yapılacak.
He?
Ağlar mı acaba ağlasın?
Denetimli ve liyakatli kadrolarla ekonomi canlanacak, yatırımlar artacak.
Bilmiyorum ama. Hay Allah. Oğlum kaç günün açısın sen ya?
Hepimizin Cumhurbaşkanı Muharrem İnce iktidarında
Kaç gündür yemek yemiyorsun sen?
Dur çocuk elindekini kaybetti.
teknoloji baharı, Anadolu Kalkınma Kuşakları ve Merkez Türkiye projeleri hayata geçecek. Hepimizin Cumhurbaşkanı Muharrem İnce.
Şişti göbeğin, şişti şişti.
Survivor Panorama hafta içi her gün T V sekizde.
Nefes al oğlum, nefes al ya.
Türkiye'de her sofraya huzur gelecek.
<laughs> Döküleni bile topluyor adam ya.
Evet, döküleni topluyor.
Mazotla coşacak.
O kadar acıkmış artık.
Mahsuller artacak. Tezgahlar dolacak. Tezgahlar dolunca mutfaklar da dolacak, sofralar da. Artık her evde tencereler kaynayacak.
Tamam mı?
Oy
Yeter mi oğlum?
Bereket, huzur olacak.
geğiriyor artık.
He?
<laughs> Geğiriyor.
Hepimizin Cumhurbaşkanı Muharrem İnce iktidarında sırtındaki vergi yükü kalkacak.
Oğlum soda vereyim mi? Yer açar. <laughs> Oo, yema içti içti çöktü.
Mazot üç lira.
<laughs> Oğlum ağır mı geldi makarna?
Hepimizin Cumhurbaşkanı Muharrem İnce.
Hep birlikte bayramlık almaya gitmiştik. Babam çok mutlu görünüyordu. Neden bu kadar çok şey aldık anlamadım.
Tamam bitti artık.
Dur bir alayım bakayım. Annem yeter mi bu kadar?
Babama sordum.
Bayram hepimizin bayramı oğlum.
Ha? Devam etseydim bakayım ağlayacağım.
Dedi. Yine bir şey anlamadım. Sonra otobüse bindik. Memlekete büyüklerin elini
Devam ediyor mu?
Evet.
öpmeye gittik. Bütün aile toplanınca insan çok mutlu oluyor.
Anneciğim yeter mi bu kadar? Bitsin mi artık? Ha? Bitsin mi artık anneciğim?
Herkese hediyelerini verdik. Sonra akşam oldu ama hala açılmamış paketler vardı.
Ha? Bitsin artık değil mi anneciğim?
Bayram sabahı annem bayramlıklarımı giydirdi.
Anne?
Herkes bayramlaşırken kapı çaldı.
Ama yeter, çok yedin. Çok yedin anne.
Tamam, iki tane daha al.
Bizim mahallenin çocukları dedi babaannem.
Yeter. Değil mi anneciğim?
Tamam.
Bitti değil mi annem?
Akşam açılmayan paketler onlar içinmiş. Hepimiz çok mutluyduk.
Bitti. Mama bitti.
Babamın dediğini şimdi anladım.
Mama bitti annem.
Bayram demek herkesi düşünmek demek.
Bitti değil mi anneciğim?
Bir de çok güzel giyinmek.
Elini kafamıza sürmeyelim. Bit düşer sonra kafamıza.
Reçel sevenlere sevmem.
Zorla yiyorsun anneciğim.
Lezzetini değişmem.
O da sondu.
Bitti. Hadi ellerimizi silelim.
Bazı özel günlerin bir ömür hatırası, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var. Sizin için özel olan günlere, bizim için özel olan markalar lezzet katmaya hazır. Özel olarak üretilen Abdullah Efendi Türk Kahvesi.
Tosunum kalkabilecek mi oğlum?
Kalk bir, bir göbeşini göster, bir göbeşini.
Yeni Cornetto Twist Toblerone.
O
Toblerone
Hadi
göbüşünü göster bakayım,
çikolatası,
bir kalk
o koca
enfes
bakayım ayağa kalk.
göbüşünü.
dondurma ve çıtır çıtır külahı mükemmel uyumu.
Bitti anneciğim, dur.
İlk adımı Cornetto'yla at.
Bitti bitti, tamam.
Şöyle deniz kenarında şirin bir butik otel güzel olurdu.
Makarna bitti. Heh.
Ama henüz nereye
Hadi kalk.
Hadi bir kalk bakayım.
gideceğinize karar veremediniz.
Hadi kalk.
Ne yazık ki birçok web sitesinde yalnızca belirli bir konum için arama yapabilirsiniz.
Kalk. Allah.
Ama Trivago farklı.
Kaldıramadım.
Trivago'da rahatlıkla haritayı kullanabilirsiniz.
Bu ne annem? He? Makarna göbeği.
Sevdiğiniz bölgeyi
Makarna göbeği.
Makarna göbeği değil mi anneciğim?
inceleyerek haritada gezerken Trivago size arama tercihlerinize uygun otelleri göstermeye devam eder.
Oo, yiyeceğim o göbeğini ben.
Kendinizi tek bir yerle sınırlamayın.
Tamam mı annem?
Bırakın Trivago ideal otelinizi sizin için bulsun.
Hadi bakalım.
Hay.
Otel mi? Trivago. Tren geliyor.
Annesi, çuf çuf tamam da yoğurt yiyorsan usulü değil.
Hadi bakalım.
Ha, işte bu.
Hadi.